Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Çünkü karşınızda Battlefield 6'nın hikaye modu. Evet, senaryosunu birlikte ilerleteceğiz. Multiplayer yayınımızda, siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle multiplayer yayınımız da başlayacak 8-8.30'da. Hangisini isterseniz. Tüm bölümler gelecek. Sonra toplu bir bölüm gelecek.
Good evening and welcome.
Tüm oynanışın oldu.
Straight into our headline story.
Bir yandan da cumartesi pazar multiplayer şenliklerimiz.
Georgia tonight, NATO out.
Birlikte kapışacağız. Silahlarımızı geliştireceğiz.
Pax Armada in.
Battlefield 6 şenlikleri başlıyor.
Or is NATO collapsing?
Ama BF1'i de unutmuyoruz. Özet geçiyorum. NATO çöküyor mu? NATO Gürcistan'dan ayrılıyor. Şu anda da biliyorsunuz zaten oyun yakın zamanda geçiyor. Trump zorbalıyor şu anda NATO üyelerini. Defans harcaması yapın vallahi çıkarım korumam diye. Oyun da bunu herhalde öngörmüş. Anlamadım, bilmiyorum.
Pax Armada.
NATO'nun zayıflaması ve dağılması üzerine bir senaryo.
Force is how we keep the peace.
NATO zayıflıyor. Pax Armata diye global çapta devasa bir terör örgütü ortaya çıkıyor.
Where does this end?
O boşlukları dolduruyor. Ve kapışıyoruz. Olay bu. Hikaye çok ilginizi çekti mi? Çekmeyebilir. Ya NATO'dan bana ne? Hani eskiden Amerika, Rusya olurdu, Çin olurdu bir şey.
Bad guys in arm's reach, redeploying us.
Şimdi Pax Armata.
Murphy, Regional Command's got an update for us.
Ama ben oynadım hikayeyi biraz.
Too bad it's not going to go kick those Pax Armada shitheads off our doorstep.
Mekanlar, görseller, aksiyon izlediğinize değecek, bana güvenebilirsiniz.
Pax isn't the enemy. Read your briefings.
Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum.
Well, Command should find us an enemy. American servers isn't work for Raiders.
Beğenmeniz yeterli. Zaten videolar gelecek ama keyif alıyorsanız beğenin.
Offensive cyber capabilities, Blake.
Gürcistan'dayız.
Sap level shit.
NATO üstündeyiz. Bakalım.
And if you read as much as Martinez, you'd stop bitching about the wrong Georgia.
Martinez kardeşimiz de Georgia'yı Gürcistan değil Amerika'nın eyaleti olan Georgia anladığı için şu anda laf çaktılar kendisine.
Let's see what Command's got.
Bu şarkı telifli olabilir. Ay, şöyle bakalım. Bazı ayarları şey yaptım. Grafikleri ultra ultra'ya aldım. Hani ultra'nın üstünde overkill diye bir şey var. Overkill aldım. 2K'ya çektim. Motion blur'u kapatmıştım. Kalan efektler açık.
Yo, this is BS.
Sinematik olsun diye. Ama multiplayer'da böyle görmeyeceksiniz tabii.
We build up all these cyber defenses. Then Georgia says, ship out. We're giving the base to Pax Armada.
Hikaye modu başka, şey başka.
And NATO just rolls over? That's politics. NATO's not up to a fight with the worst PMC in Europe.
Pax Armata biraz zorbalayınca NATO hemen Gürcistan'dan buradan vaz mı geçiyor?
We are. Tag us in.
Look, I'd love to teach Pax a lesson, but if staying here might kick off World War III, I don't want it that bad.
Ben de hani Pax'a bir ders vermek isterdim ama burada kalmamız 3. Dünya Savaşı'nı başlatacaksa yok, kalsın, istemem.
Well, maybe Command's got a plan.
Dediğim gibi hikaye dursun. Burada aksiyon var. Aksiyon isteyen gelsin.
Defensive positions for now!
Başlıyoruz. Bu defa Battlefield demiş ki tamam benim multiplayer'im güçlü. Evet. Ama ben hikaye modunda da varım kardeşim. 6 saatlik, 5,5-6 saatlik hikaye modu yapmış.
More dropping in.
İzleyin siz karar verin aksiyona. İnanılmaz sahneler göreceksiniz ya.
Why? We'll have to wait.
İnanılmaz.
Come on.
Bu arada video sponsorlu değil. Biraz oynadım, oradan biliyorum.
Ben de her şeyi patlatacağım böyle.
Throwing frag! Moving up! Stay on me!
Gitti o da. Bunların silahı nasılmış lan?
The vehicle hangar. It can hold up against heavy fire. We regroup there.
Hangara gideceğiz.
Go!
Orada ağır şey bulabiliriz.
Keep it moving, Blake!
Taşıt. Kameranın yeri güzel. Her şeyi görüyorsunuz. Harika. Multiplayer'da da böyle olacak. Go.
Bought ourselves some time. Let's get inside.
Gel gel. Aksiyon mu istiyoruz? Tamam. Aksiyonumuz var. Zaten multiplayer'da aksiyon film gibi. Hikayeyi iyice öyle yapmışlar. Ama dediğim gibi sarmayabilir. Hikaye sarmıyorsa manzaralara ve aksiyona bakın siz. Bana güvenin.
That Berkeley? You good, Murphy? Good enough!
Yoksa NATO, Pax Armata, iyiler kötüler.
Pax is focused on the base, but our mission hasn't changed.
NATO da hani iyiliği tartışılır da biz üyeyiz diye ses etmiyorum.
We protect those servers.
Bu arada NATO'nun en büyük ikinci ordusuyuz galiba.
We gotta secure Site 2 before Pax takes control. Shooting our way out?
Amerika, Türkiye, yani evet.
Guns up!
Sayı olarak tabii. Şey olarak değil, teknoloji olarak değil. Aksiyonlu bir giriş neden olmasın?
Targets on both sides.
Yeah baby. Demokrasi motherfucker. Bu defa Amerika değil de NATO olarak demokrasi dağıtacağız. Arada ben de bağırıyorum, sesim yükseliyor. Siz sesi ona göre ayarlayın.
Berkeley, go! We need another exit.
Çünkü biraz kısayım hadi. Ama kıssam da bağırırım. Ben kendim biliyorum bu tarz oyunlarda. Oha tanko. Patla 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 patla.
No time! Go through!
Burası bizim evimiz götoşlar.
Okay, that threw them off.
Ne oluyor lan? Ha. Tamam az bağırayım.
Pax wants us cut off! Find a way through! What do you think I'm trying to do?
Patla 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 patla. Herkes ve her şey patlasın.
We need an assist. Tempest actual Mastiff.
Ben de bağırıyorum. Ne var lan? Battlefield oynuyoruz.
Jackson, come in.
Sessiz Battlefield mi olur?
What's happening? Can't raise the commander.
She's warned. I need you and your snipers to reposition above Site 2 and run Overwatch.
Copy, Tempest.
Lightning, this is Tempest Actual.
Sniper'ların pozisyon almasını. Hadi bakalım.
Stand by for a precision strike. We can still get a win.
Precision strike yapalım. Nokta atışı yapacağız.
Caution, Tempest. We're seeing armored vehicles ahead of you.
Oh, fuck!
Berkeley, take us off-road!
Wow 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 paşam.
The thing sounds like hell!
It'll get us there.
Ay çok iyi ulan.
And if Pax is listening, we may as well be shooting an air horn.
Harbi çok iyi gözüküyor ya. Allah'ım önümüzdeki seneler boyunca Battlefield 6 oynayacağız. Ve bir. Bir bırakmayız. Battlefield'lar bende. Rahat olun siz.
Okay, drop us here.
Tam bırak bizi burada usta.
We see you. We're at the overlook up ahead.
Berkeley, I need you to look for more survivors.
Hayatta kalan var mı onlara bak Berkeley.
Copy that. As long as we hold together.
Adios. Good luck.
Şimdi küçük bir bilgi. Martinez, Blake, Armstrong falan görüyorsunuz. Bunları not edin. Ama bizim bir de ayrı ekibimiz olacak. Şimdi detayları hikayeyle birlikte, hikaye ilerledikçe vereceğim. Nedenini anlayacaksınız. Nedenini anlayacaksınız. Ama settingimizi anladınız. NATO, Pax Armata'ya karşı. Gürcistan'dan NATO çekilmek zorunda kalıyor NATO'nun içinde. Zaten çatlaklar var.
Ammo, over there!
Ama Amerikalılar da...
Attack recovered.
Murphy, glad you guys made it.
Aa.
Likewise, Jackson. How we looking?
Pax artillery vehicles below.
Pax Armata da rahat bırakmıyor ama öyle.
Lightning is slowing down Pax reinforcements, but they got a window to give us air support. Your JTAC current, huh?
You know it. Let's get them away from our servers. Got a laser designator ready to go?
Serverlarımızdan uzaklaştıralım bunları.
All right.
Server'dan...
Their turn for a surprise attack.
Ha, hadi bakalım sürpriz saldırı sırası şimdi.
Lightning 1, this is Tempest Actual. Targets in place for attack aviation.
Sürpriz saldırı yeme sırası onlara geçti.
Over.
Copy.
Zoom B.
Laser on.
Laser on bitches.
Lasing.
Staring now.
Ha.
Staring captured.
Demek zırhlı araçlarınız varmış.
Confirm no friendlies in target area.
Confirmed. Fire mission when ready. Over.
Hazır olduğunuzda ateşleyin.
Launching now.
Artık savaş böyle. Modern savaşlar böyle.
No.
Lightning 1, do you read?
E ne oldu? Düştü Amerikan uçağı, NATO uçağı düştü. Pax Armata da nasıl bir şeyse yani.
They're gone, Martinez.
Jets.
Jetleri var.
Someone sold them jets.
Büyük ihtimalle şu andaki hani dünyanın siyasi durumundan dolayı hani Rusya diyememişler, Çin diyememişler, Pax Armata demişler.
Jackson, give us some cover. We're headed to Site 2. We are? We can't evac the servers under that kind of fire, and we can't let PAX capture them. So we destroy those servers before they compromise NATO.
Teröristin jeti mi olur lan? Biz sattık falan diyor.
<laughs> Holy shit.
Holy shit tabi.
We've got enough C4 to take out Site 2 and leave PAX swinging in the wind.
Burayı indireceğiz aşağı.
Any input?
Şu önümüzde gördüğümüz serverların olduğu yeri indireceğiz.
Plan. Perfect fight. Because win or lose, Burke's in the shit coming up with it.
Tek çözümü bu. Pax Armata'nın eline geçmemesi için. Başka bir silah var mıydı lan? Neyse. Özellikle şu anda daha genel detaylar veriyorum size. Dediğim gibi bölüm bittiğinde anlayacaksınız. Diğer detayları da konuşacağız. Çok fazla yerlerde kapışacağız. Şu anda Gürcistan'dayız. Amerika'ya gideceğiz. Afrika'ya gideceğiz. Mısır'a gideceğiz. Giza piramitlerinde kapışacağız. Çıkarmalar yapacağız. Cebeli Tarık'ta, Avrupa'da, Avrupa'nın batı ucunda kapışacağız.
Engage komutu veriyorum.
Engage.
Multiplayer'daki gibi. Ekibimiz var, kapışsınlar.
Hostiles closing in on Site 2.
Bayağı şey gibi, multiplayer'daki squad gibi. Support'u, mühendisi vesairesi.
They want this place bad.
Bu silah nasılmış lan? Hadi bununla oynayalım biraz. Dürbün daha iyi. Adamların dürbünü bizimkinden daha iyi ya.
Reloading. Engage.
Ha siktir. Böyle scout desteği de alabiliyoruz işte ekibimizden. Hatta bakın.
Sending frag.
Oh, oh, oh. Ben single player'de tuşları değiştirdiğim için özel scout emri şu anda veremiyorum da çözeceğim.
Duke 1-1, this is Tempest.
Dur bakayım.
We'll need evac soon from Site 2.
Copy that, Tempest. Need to circle to evade enemy aircraft.
Copy. Approach when able.
Onun dışında yuvarlak menü geliyor işte. Scout et diyorsun bilmem ne ama zaten direkt engage dedim mi saldırı başlıyor. Her rol var ekibimizde.
Ammo here. We got tangos down below!
On the move. Frag out!
Pax tried to block the entrance.
Not much of a try.
Pekala.
Ammo, resupply.
Yes sir. Mermilerimizi dolduralım.
I got you, boss.
Hadi bakayım Armstrong. Hadi bir el at aslanım. Haydi bir el at bebeğim.
Clear inside. Can't believe they were still building this place.
Heard the CIA nagged him for an extension.
Okay. No telling what's in here.
No movement.
Lights on. Stay alert.
The commander said Pax was preparing to take control, not rolling in an armored division.
Flashlight'ım niye açılmıyor benim?
Hey, not here.
Silahta mı var? Aa, silahta var tabii flashlight. Pistolde niye olsun? Yani pistolde de olabilir tabii de.
They must have been working on a server evac.
Ay nasıl hapşurdum, salyalandım, özür dilerim.
Pax got the jump on them.
Devam.
Move up.
Ortamımız gergin. Flashlight'ı kapatıp açmak yerine silah değiştiriyorum ben.
Pax got ahead of us.
Yavrum onlardan kurşun geçiyor.
Bastards were settling in.
Gotta hurry. C4 on those support pillars should bring the whole place down.
Yapıştır C4'ü yapıştır. Havaya uçuracaksak havaya uçurmak eşittir C4.
We need more C4. Let's head up.
Mesela.
This is Duke 1-1 to Tempest Actual. Looks clear. Closing in on Site 2.
Copy that, Duke 1-1. Meet us on the roof.
Ha ben mi tetikliyorum? Evet.
Watch your heads.
Covering you.
Jackson to Tempest. Got eyes on Site 2.
Bilgileri korumak için
Pax ground forces are forming up.
serverları yok edeceğiz.
Clear.
Clear the side.
More support pillars. Wire them up.
Copy that.
Çak çak çak. Çakın hepsini, C4'leri çakın.
Let's get to the roof for evac, then blow this place.
Spotted Pax setting a rappel line in the elevator shaft.
We'll take it.
Evet, kaçış için hazırlanıyoruz.
Anything you could do, I could do.
Jackson, are your people close?
We'll chase the evac, but it's gonna be tight.
Helikopter bizi tavandan alacak.
Secure yourselves, Tempest.
Clear ahead.
Ve defolup gideceğiz.
Tempest, you got Pax reinforcements on the set.
Kısa bir görev. Mis.
They're wise to us. Can't get them all.
Copy that. Evac's coming in. We'll hold them off.
Oh, for fuck's sake, Murphy, you gonna make us look like heroes?
I won't tell if you don't.
Öyle öyle hadi gel. Hadi tutacağız burayı.
Tempest, ready up! Sniper!
Hadi koçum tutacağız buraları. Hadi hadi hadi.
More incoming!
Sniper neutralized! Commence firing!
On it!
Vay anasını avradı.
Cover me while I reload!
Nasıl kaçtı ya o lavuk?
Sniper eliminated!
Yukarı kaçan birini gördüm de.
Target above neutralized!
Biz de atalım grenade. Biz de onlara atalım grenade. Neyimiz eksik?
Mermi. Ha, mermi geldi bak.
Tango above down!
Bomba önünde düştü.
Sniper neutralized! I'm reloading!
Evac's coming!
We're not done! Stay focused!
Oh!
Sniper
Hocam artık ama evet yani. Artık elim ayağım tutmaz oldu.
Let's go, Marines! That C4's still hot!
Yürü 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 marinler. Oğlum ölürsem boğarım lan sizi. Al beni. Al beni, ölmeyeyim. Oğlum alın lan beni. O kadar vurdum vurdum headshot attım. Yes.
So were they.
Fuck yeah!
Fuck yeah.
Holy shit!
Holy shit tabii.
Think they'll bill me for those servers?
Keep adding zeros.
İşte. Aksiyon mu arıyordun? Aksiyon burada. Giriş görevi. Yukarıda Amerikan bayrağı. 4 tane Amerikan NATO askeri. Çünkü Amerika fuck yeah bebeğim.
Good God.
Aman tanrım. Yüce tanrım.
Article 5 shit.
Bu tam Article 5. 5. madde işiydi.
No, we're missing something.
Hani ittifaktan birine saldırı olduğunda herkes karşılık verir falan.
NATO has to set us loose on this. Find some answers.
NATO's losing allies by the day, Murphy.
Gidip bir cevaplar bulacağız.
If we got the truth, would they want to hear it?
Vallahi her gün NATO müttefik kaybediyor. Eğer böyle gidersek.
No, we made it!
Hold on!
Bitti mi? Bitmedi. Devam. Hiçbir görev beklediğiniz gibi bitmeyecek. Emin olabilirsiniz. Yani nasıl başarmışlarsa motiv yapıyordu galiba single tarafını. Sürekli bir çok kısa bir sürede bu arada. Bir, bir buçuk senede yapmışlar. Sürekli bir adrenalini yükseltmeyi başarıyor.
Blake. I can still shoot.
Örnek. Amerika bayrağı üzerinde 4 asker.
Armstrong. Martinez.
Think my leg's broke, but I'm still here.
Ayağım kırık ama hala buradayım, iyiyim.
Armstrong, come on, buddy.
Armstrong hadi hadi aslanım.
Did we get clear?
Temize çıktık mı? Ha çıktın. Bak neyse şimdi. Bak temize çıktın, geliyorlar.
We got incoming. Oh, fuck, they're cutting us off.
Evet. Her iki taraftan da kesiyorlar.
This is Tempest 1-2 actual.
Tempest 1-2.
Any friendlies in range?
Müttefik var mı menzilde?
We need immediate evac.
Acilen bize çıkış lazım. Kurtarma lazım.
Any station.
Murph, what's the plan?
Murph, planımız ne?
Unconquerable spirit. They gave us that motto for a reason.
Fethedilemez inanç. Bize bu mottoyu boşa vermediler.
This is it. I'm going down fighting.
Eğer böyle olacaksa savaşarak öleceğiz.
Watch each other's backs.
Birbirimizin ardını kollayacağız.
No matter how it ends.
Nasıl biterse bitsin benim için bir şerefti.
It's been an honor. We still faithful?
Hala inançlı mıyız?
Always. On my lead. Get ready to defend.
Savunmaya hazır olun.
Let's give them hell.
Onlara cehennemi yaşatalım. Ne oluyor ha?
Hold! We go out on our feet! Martinez! Holy shit!
Martinez GG.
Fuck! Make them work for it! Oh, fuck this! And fuck you! No! Damn it! No retreat! Hold fast!
Zaten kaçacak yer yok. Nereye retreat edelim?
Travis! No. No, you're okay. It's like before.
Daha önceki gibi.
Blake.
Blake, Martinez.
Martinez. I'm on your six, guys.
Arkanızı kolluyorum çocuklar. Beni bekleyin.
Come on! Hey, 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 hey. We gotta go. You all right?
Hadi gitmemiz lazım. İyisin.
Let's go! Let's go! You're safe now.
Artık güvendesin.
No one else made it out.
Başka kimse sağ çıkamadı.
Just me.
Evet. Bakalım. Bir yıl sonra. Burası önemli.
Mass destruction out of Tajikistan are just beginning to emerge. Reminiscent of the onset of the global conflict just over a year ago when the private military organization known as Pax Armata launched an unprovoked attack on the Mukrovani NATO base in Georgia.
Tacikistan'da <clears throat> ortaya çıkan işte dev şeyler var, yıkımlar var. Pax Armata olduğu belirtilen
Just days later, while NATO was preparing its response, Secretary General Hawthorne was assassinated in Brussels, with Pax Armata claiming credit.
Gürcistan'daki Mukrovani üssüne de saldıranlar Pax Armata. NATO Genel Sekreteri Hawthorne'u da Brüksel'de suikaste uğramışlar.
That created fractures in the West's oldest and strongest alliance. Several former NATO members joined a coalition of states backing the PMO, which has ignited age-old conflicts in hotspots around Europe and now
Ve daha önceki NATO şeyleri, üyeleri hani kendi aralarındaki bu eski Avrupa'nın kendini birbirine yeme şeyi var ya, o konuma gelmişler artık.
the question now is, has the violence crescendoed, or is the next fire about to erupt?
Birbirlerini yer hale gelmişler. Kim kurtaracak bu NATO'yu? Kim kurtaracak bu dünyayı Pax Armata'ya karşı? Tahmin edin. Acaba bu kadın kim? Tekrar hatırlatayım eğer söylemediysem, Battlefield 6 baştan sona devam eden bir hikaye bu arada. Birbirine hep bağlanıyor. Yani BF1 ve 5'teki gibi düşünmeyin. Başlayıp sonuna kadar gittiğimiz bir hikayemiz var bu defa. Detayları zamanla açılacak. Ama gerçek ekibimizle şimdi tanışmaya hazır olabilirsiniz.
Always knew you were a survivor.
Her zaman hayatta kalan biri olduğunu biliyordum.
Got the scars to prove it.
Evet, bunu ispat edecek yaralarım var.
And the guilt?
Ya suçluluk duygusu?
Never goes away.
Asla, asla unutamıyorum.
I've been trying to restore contact with you for days. Can't even raise Hemlock through contingency.
Like trying to raise the dead?
Sana ulaşmaya çalıştım günlerce.
You're gonna put that down.
Ne? Hani benim gibi ölü birine mi? O silahı indir önce.
Wasn't a question.
Bu bir soru değildi.
Sit rep.
Rica değildi.
Hold your positions. Primary secure.
Hedefi kontrole, hedefi güvene aldık.
You're breaking protocol. You're never to contact me in person. I taught you both too well.
They're coming for you.
Konumlarınızı koruyun. Sana geliyorlar, senin peşine düşer. Kim?
Pax.
Pax.
What's your source?
Kaynağın kim?
You believe a group of madmen hell-bent for leather on taking the world apart piece by piece would prioritize an operator halfway around the world?
Dünyayı hani parça parça ele geçiren, yok eden bir örgütün dünyanın öbür ucundaki birinin peşine düşeceğini neden düşündünüz?
Now that is the question. Gecko, I didn't put you on this team because you're a thinker.
Gecko, sen hani düşünce insan olduğun için bu ekibe koymadın.
No, you put me on the team because I'm a hunter.
Hayır, beni avcı olduğum için aldın.
Mills, they're coming.
Hani ezmeye çalıştı böyle.
It's why we're here.
Mills geliyorlar, biz de bu yüzden buradayız.
And since you like putting pieces together, let's start with that.
Parçaları sen de birleştirebildiğine göre oradan başlayalım.
Like why you chose Dagger 1-3.
Neden Dagger 1-3'ü seçtin?
Take us back to Gibraltar.
Bizi bir Gibraltar'a, yani Cebeli Tarık'a bir geri götür. Gideceğiz de. Gideceğiz de ikinci bölümde. Hadi bakalım.